İşler değişik olur bazı. Malkoçoğlu'yla bir uğraştaydık. Gene böyle kafirler sıkıştırdı. Dedim ki Malkoçoğlu'na, çekip gidelim bugünkü gibi. Ben uyanık adamım anlayacağınız. Malkoçoğlu bana hayrandı, ben de ona hayran.
Hey!
Ha, ne diyordum? Yiğitti, serdardı. Nerede o eski günler? Hey!
Ay! Ay!
Polat, dikkat! Biliyorum, sen de onlardan yanasın. Bizi kurtarmaya gelenleri bu haydutlara öldürtüyorsun. Kurtarmaya mı? Hainsiniz, hepiniz! Hepiniz hainsiniz!
Hop! Çevir arabayı Samsa! Çiti devirip geçeceğiz! Tuzak! Hey! Hey! Yeah!
Yere! Vay şeytanın pisi! Tuzağımı anlamış, yürüyün!
Allah'ım bana yardım!
Uçurumlara bak abla!
Çek elini, dokunmayın bana hainler! Arnold neredesin sevgilim? Kutsal İsa, bağışla beni, bağışla! Ölmek bu haydutların elinde olmaktan çok daha iyidir. Allah'ım yetiş imdadıma!
Gökçe, İlbey, Zorbey, atılın, oyalayın herifleri! Emir başbuğ!
Başbuğum, aşağıdan kaldırmazsak kurtaramayız arabayı!
Başınıza gelecekleri düşünün. Arnold neredeyse gelecek buraya.
Hadi!
Görürsün şimdi, gözlerinin önünde öldürecekler beni, delik deşik edecekler! Hainsin, hain! Anneciğim, anneciğim benim!
Enrico! Sen bir veliahtsın, böyle mi layık olacaksın Sırp tahtına? Kadınlarla uğraşacak vaktimiz yok, yardım et!
Toparlanın! Çabuk tepelere tırmanın, tepelere!
Gene elimizden kaçırdın sersem herif!
Boşuna uğraşma Malkoçoğlu! Sonun geldi! Elimden kurtulamayacaksın! Çok oyunlarım var daha! Avucumdasın Malkoçoğlu! Malkoç'la savaşıyorsun prensim! Onun bin bir hüneri vardır!
Dağı başlarına yıkıp yolu tıkadım prensesim.
Melun herif bizimle alay edermiş gibi ardımızdan seslenir Malkoçoğlu diye.
Yezid karşısındakini çetin görünce başbuğ Malkoç sandı. Ha ne diyordu? Bir keresinde Malkoçoğlu'yla böyle zor bir durumda kaldık biz de. Baktım olmayacak, ben de...
Sen de epey uğraşta bulunmuşsun ha Malkoçoğlu'yla.
Ben mi? Oho!
Ağalar, siz de bulundunuz mu Malkoç'la?
Mevla o nimeti esirgedi bizden, üstüne varırmış kafirin.
Düşmandan kaçtığı görülmemiştir derler.
Haydi yoldaşlarım, haydi!
Dedim ki Malkoç'a sen işi bana bırak, iş ne iş, önümüz deniz, yanımız uçurum, arkamız düşman.
Yürüyün be korkaklar, herhalde geçecek bir yer bulunur. Yürüyün!
Hey!
Yürüyün!
Suyu geçiyorlar başbuğ! Çabuk Samsa!
Prensim! Bu civarda taş köprüden başka geçit yok!
Köprüye!
Yetişecek Arnold, göreceksiniz.